Genel Sekreterim, Sayın Tekirdağ Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanım, Sayın Bal Ligi Spor Kulüplerimizden Tekirdağ Spor Kulübü, Çerkezköy 1911 Spor Kulübü, Kapaklı Spor Kulübü Başkanları ve değerli yönetim kurulu üyeleri, Sayın Süper Amatör Spor Kulüplerimizden, sanırım teknik bir arızamız mevcut.
Evet, devam devam. Tamam, açıldı açıldı.
Sayın Spor Amatör Kulüplerimizden Muratlı Belediye Spor, Saray Spor 1953, Sağlamtaş Spor, Kapaklı Site Spor, Çorlu Spor 1947, Karadeniz Gençlik Spor, Çorlu Kültür Spor, 1461 Karadeniz Spor, Malkara 14 Kasım Spor, Şarköy Spor, Tekirdağ 100. Yıl Spor, Ergene Gücü Ulaş Spor, Çorlu Pazar Spor, Kızılpınar Spor Kulüp Başkanlarımız ve değerli temsilcileri ve siz kıymetli basın mensuplarımız. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi tarafından 2021-2022 sezonu için Tekirdağ ilini temsil eden futbol branşı spor kulüplerine Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılacak olan nakdi yardım programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli katılımcılarımız, öncelikli olarak projemizin sahibi, spora ve sporcuya her daim destek veren başkanımız, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak'ı kürsüye davet ediyorum efendim. Buyurun.
Evet, değerli Gençlik Spor İl Müdürüm, Tekirdağ Amatör Spor Kulüpler Federasyon Başkanım ve Tekirdağ'da Bal Ligi'nde, Bölgesel Amatör Lig'de mücadele eden Tekirdağ Spor, Çerkezköy 1911 Doğan Spor, Kapak Spor değerli yöneticileri ve başkanları. Süper amatör kümede yer alan ve çalışan, daha doğrusu bu mücadele eden, müsabakalar yapan Muratlı Belediye Başkanım Sayın Ufuk Şen, Ufuk Gençtürk, Saray Spor 1953 Aygün Selim Bey, Sağlamtaş Spor Recep Deniz Bey, Kapak Spor Ersan Karamehmetoğlu Bey, Çorlu Spor 1947 Yusuf Gümüş Bey, Karadeniz Gençlik Spor Ali Karaduman Bey, Çorlu Kültür Spor Emin Levent Meriç Bey, 1461 Karadeniz Spor Turgay Tarhanacı Bey, Malkara 14 Kasım Spor Bahadır Uysal Bey, Şarköy Spor Özgür Ertürk Bey, Tekirdağ 100. Yıl Spor Ekrem Daştan Bey, Ergene Gücü Ulaş Spor Kenan Çabuker Bey, Çorlu Pazar Spor Kenan Alkanat Bey, Kızılpınar Spor Okan Gülmez Bey, Okan Bitmez Bey ve değerli yazılı görsel ve internet medyasının değerli temsilcileri, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin değerli çalışanları ve değerli katılımcılar, böylesine anlamlı bir günde sizlerle beraber olmanın güzelliği içerisinde sizlere Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız olarak hem iyi haftalar diliyorum hem de güzel günler diliyorum. Başarılı çalışmalar, başarılı müsabakalar diliyorum. Ve hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tabii bugüne kadar nasıl geldi, ne oldu, onu bir kısa bir özgeçmişi anlatalım. Tabii Tekirdağ Spor ve bu bahsetmiş olduğum iki kulübümüz, Bal Ligi'nde mücadele eden kulüplerimiz bölgesel amatör ligde hem Çerkezköy tarafından hem Tekirdağ Süleymanpaşa tarafından hem de Kapaklı tarafından benimsenmiş kulüpler. Ve kendi çapında gerçekten oldukça da güzel mücadele veriyor. Ben önce hepinizi bir kere onu söyleyeyim. Tüm kulüp başkanlarını ve bu kulüpte görev alan bütün kulüpleri tebrik ediyorum. Çünkü adı üzerinde amatörce bir spor yarışmaları, amatör, süper amatör, bölgesel amatör, ikinci amatör. Gerçekten bu çalışmaya gelenlerin, burada mücadele eden arkadaşlarımın desteklenmesi gerektiğine de inanıyorum. Büyük bir kısmı kendi işin maddi yolunu kendi ceplerinden karşıladıklarını da düşünüyorum. Ancak tabii biz Büyükşehir Belediyesi olarak ne yapabiliriz diye düşünürken bir anda aklıma da geldi. Konuştuk arkadaşlarla, zaten zaman zaman çalışıyoruz. Keşke gönül arzu etse de bütün bu kulüplerin finansını Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi yapsın ama hepsi de öyle olmuyor. Bizim de kendimize göre kurallarımız var. Yani vatandaş bazen düşünüyor ya işte Tekirdağ Spor'u niye birinci lige çıkarmadın gibi öyle bizim oldukça da bir tenkitler alıyoruz. Şimdi bakın onu söylüyorum. Bal Ligi'nde mücadele eden 3 tane kulübümüzün hepsi birbirinden değerli kulüplerimizdir. Hepsi bizim için aynı eşdeğerdedir. Kimseye bir özellik yapmamız söz konusu değil. Süper Amatör'de mücadele eden 14 kulübümüzün de hepsi bizim için aynı değerdedir. Hepsini de eşit değerde desteklemeye ve yardımcı olmaya çalışacağız.
Bir anda işte bu hem dedik 150'şer bin lira Bal Ligi'nde mücadele eden kulüplere verelim. Bir de 50'şer bin lira da 14 süper amatörde mücadele eden 14 kulübümüze verelim. En azından bir can suyu gibi olur diye düşündük ve ben o gün geçen iki dönem meclis öncesinde bunu meclise sundum. Meclis de bunu kabul etti ve bugün buraya geldik. Şimdi bir kararımız daha oldu. Onu da sanıyorum 15 gün içerisinde toparlayacağız. Sanıyorum şurada bir saniye, evet. Ayrıca evet, birinci amatör ligde yarışan 29 takımımıza ve ikinci amatör ligde yarışan 18 takımımıza da takım başı 10'ar bin lira olmak üzere ya nakit yardım veyahut da 10 bin lira karşılığı malzeme yardım yapmak üzere bir yardım yapacağız. Bunu da geçen mecliste sundum, meclis de kabul etti. Yani toplam olarak şöyle bir hesap edersek bütün bu hem Bal Ligi'nde hem Süper Amatör Lig'de hem de birinci ikinci Amatör Lig'de mücadele eden kulüplere toplam 1 milyon 620 bin lira yardımı bugün gerçekleştirmiş olacağız. Bu da yetmeyebilir, onu da inanıyorum tabii ama zaman içerisinde şartlarını gösterir. Ama şunu bir kere daha söylemek istiyorum. Gelecek seneden itibaren kulüplerin en çok zorlanacağı dönemlerde bu teklifler gündeme gelirse hani en azından ligler biterken değil de başlarken daha etkili olur diye düşünüyorum. Ben <clears throat> tabii hayallerimiz çok büyük. Tekirdağ artık büyük şehir oldu. 1 milyon 81 bin nüfusu var. Yani kısmetse işte 10 gün sonra da 1 milyon 120 bini bulma ihtimalimiz de yüksek. Şimdi 1 milyon ligli bir kulüp, ben Tekirdağ Spor'u çok geçmişten bilirim. 70 bin nüfusu varken Tekirdağ, ikinci ligde oynayan Tekirdağ Spor vardı. Şimdi artık her tarafta yeni kulüplerimiz oluştu. Yani sadece 70 bini bırakın, 300 bine yaklaşan nüfusu Çorlu, 180 bine yaklaşan nüfusu şimdi hepsi bunlar 200 bin de bulacak. Çerkezköy, 116.500 şimdi herhalde sanıyorum 150 bini bulacak. Yani böyle bir büyük şehir ilçelerimiz var ve bunların da böyle kulüpleri var. Şimdi aslında Tekirdağ'ın bu 1 milyon 81 bin nüfusla birinci ligde oynayan bir takım olması lazım. Bu bir hayal değil. Bu istek, bu arzu. Çünkü düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Tekirdağ'da 13 tane OSB var. 13, 1540 tane sanayi kuruluşu var. Öyle sanayi kuruluşlarımız var ki sadece Tekirdağ Spor'u birinci ligde onu sponsor olabilecek kadar güçlü sanayi kuruluşlarımız var. Ama tabii olmuyor, olmuyor ama ben inanıyorum ki bir süre sonra şartlar uygun olur, daha iyi gelişir. Bu kulüpler birleşir, bir araya gelinir. Bir kulüp, birinci ligde bir kulübümüz olsun, ikinci ligde bir kulübümüz olsun. Bunları hep arzu ediyoruz.
<clears throat> Gelelim şimdi en çok tenkit aldığımız Velimeşe Spor. Velimeşe Spor, tabii biz de ben de gurur duyuyoruz. İkinci ligde oynayan bir kulübümüz. O da çok zor şartlarda bugün ekonomi bakımından sıkıntıları var. Diyorlar ki niye yardım etmiyorsunuz? Bakın arkadaşlar, geçmişte bunu yaşadık. Tekirdağ Spor'un zamanında yardım etmiştik. Üçüncü lige çıktı. Ama üçüncü lige çıktıktan sonra veya profesyonel lige çıktıktan sonra büyük şehirlerin nakdi olarak, nakdi yardım yapma muhasebe olarak şansı yok. Muhasebe sistemi olarak. Böyle bir yasa yok. Hani nasıl yapıyor diğerleri? Efendim işte Erzurumspor, bu kulüpler bu ismi taşıyor ama Erzurumspor'un şu anda birinci ligde veya ikinci ligde oynayan takımı da Erzurum Büyükşehir Belediyespor ama ta amatör zamanında kurulmuş, amatörle olan bir ismini almış kendisine. Ama o kulübün de Erzurum'u da inceledik yani. Yani biz bir düşündük nasıl yardım edebiliriz? Velimeşe Spor'a nasıl yardım edebiliriz? Nakit 500 bin, hani 500 bin lira, 1 milyon lira verme şansımız, ya daha doğrusu nakit yardım yapma şansımız olsa bugün meclisten bu kararı çıkarma şansımız var. Çünkü meclis tamamı 62 belediye meclis üyem de Velimeşe Spor'un ve Ergene Velimeşe Spor'un birinci lige çıkmasını isteyen şanslı olduğu için. O nedenle bazen işte böyle istediğimiz gibi olmuyor. Umarım şartlar ne gelişir, onun için de araştırıyoruz. Bir formül bulursak oraya yardım etmek en büyük dileğimiz. Ama en büyük dileğimiz tüm kulüplerimizin başarılı olması. En büyük dileğimiz inşallah Tekirdağ'da 30 bin kişilik bir stadın olması. Bunu çok arzu ediyoruz. Bakın bazen görüyoruz şeyde işte ilçeler, şehirler arası maçlara gittiği zaman işte Kocaeli'ni görmüştük o zamanlar diye arkadaşlar şimdi anlattılar. O devletin yaptığı şeyler de var. Statlar da var. Böyle bir stada ihtiyacımız var, açık söylüyorum. İnşallah şartlar onu da getirir. Ben size hepinize yaptığınız mücadeleye başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun, güzel günlerde olsun. Bu paraları da güle güle harcayın. Teşekkür ederim. Tamam. Konuştun ama.
Gerek yok başkanım, hemen başlayalım şeye. Zaman az.
Öyle mi? Peki. Sayın Başkanım,
Başkan, patron benim burada. Benden telefon olacak.
Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanımızın size bir sürprizi olacak.
Değil mi? Ben konuştum.
Sayın Kadir Başkanım, sizi böyle rica edebilir miyim?
Konuştum da.
Çünkü size bir sürpriz geliyor.
Ha.
Evet başkanım.
Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanımızın size bir plaket takdimi olacaklarmış.
Başkan. Ne?
Buyurun efendim.
Sayın Başkanım, hem konuşmanın da şeyinde Siz zaten bizim durumumuzu ifade ettiniz. Her sezon başında ligler başlarken bu yardımların yapılması bizim için en doğru olan şey ve bu yardımların o tarihte yapılmasını daha arzu ediyoruz ve devamlılık arz etmesini temenni ediyorum.
Tabii doğru doğru.
Ve bu kulüplerimize yaptığınız yardımlar için teşekkür ediyoruz ve bu plaketi size takdim ediyorum efendim.
Evet, bu tarafa dönersek başkanım. Evet, teşekkür ediyoruz. Başkanım teşekkür ederiz. Buyurun.
Başkanım.
Sayın Başkanım, sizi biraz daha misafir etmek
Buyurun, buyurun.
Efendim Tekirdağ Spor Kulübü Başkanımız Sayın İbrahim Bey'in de sizlere bir plaket takdimi olacak.
istiyoruz.
Zahmet etmişsin.
Başkanım biraz ortada yapsak.
Öyle mi? Tamam.
Kürsü önünde oldu.
Öyle.
Sayın Başkanım, bizim spor kulübümüz Tekirdağ olduğu için ismi, ben bütün kulüpler adına teşekkür ediyorum. Ve bu plaketi sizlere takdim ediyorum. Ve bu bir başlangıç olduğunuzu biliyorum. Çok iyi niyetlisiniz. Allah razı olsun. Ama bunun devamını diliyoruz. Bunu lütfen kabul buyurunuz. Bir de Trakya'mızda Sayın Başkanım, basın burada, Trakya'mızda Kadınlar Süper Lig'de oynayan bir handbol takımımız var. Şu anda Tekirdağ'ı temsilen Mardin'e gittiler. Türkiye Kupası maçlarında oynuyorlar ve dün 22 fark attılar ve Süper Lig'de oynuyorlar.
Ne güzel.
Ben burada sizlerden bir şey rica etmek istiyorum Sayın Başkanım. Hepsi futbolcu. Tekirdağ sporcu, futbolcu. Futbolcuları bir kenara bıraktık. Herkes futbolcu. Onlar kendi kendine bakıyorlar ama kızlarımız özeldir. Kızlarımız güzeldir. Hepimizin evlatları var. Onlara sahip çıkalım. Onlar her yerde olsun diyoruz. Onlar bugün Trakya'da Süper Lig'deler. Buna bütün 11 tane ilçemiz var. Ben burada basının önünde sizden bir rica ediyorum. Bütün belediyeler bir 50'şer bin lira bu veya 100'er bin lira bu handbol takımımıza Süper Lig'e bir bağış yapmalarını arzu ederiz. Yoksa Süper Lig'deyiz, düşeceğiz arkadaşlar. Süper Lig'de şu anda sondan dördüncüyüz. Ya kalacağız, mücadele edeceğiz ya düşeceğiz.
Peki.
Saygılar sunarım.
Şimdi arkadaşlar ben tabii Sayın Başkan'ın söylediğine aynen katılıyorum. Aslında söyleyeceklerim arasında o da vardı. Biraz aceleye geldi sanıyorum. Bu tabii sadece futbol için yapılan bir yardım olmuş oluyor şu anda. Futbol kulüpleri için. Ama bu her kulübün de diğer branşlarını da bir çıkaralım. Sayın Federasyon Başkanımızdan alalım o hangi dalda yarışma yapıyorlar. O daldakilere de yardım yapmak için meclisten karar almaya çalışırım.
Teşekkür ederim. Sağ olun, saygılar.
Başkanım sizi hiç uğurlamıyoruz çünkü bir sürprizimiz daha var. Kapaklı Spor sizlere de efendim bir plaket ve hediye takdim edecekler.
Buyur başkanım. Zahmet etmişsiniz.
Yardımcı olayım ben.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Zahmet etmeyin başkanım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Buradayız efendim.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Değerli kulüplerimize takdim ettikleri hediyeler için çok teşekkür ediyoruz.
Tamam mı?
Ve başkanım şöyle yapalım mı? Eğer siz buradayken hazır çeklerimizin takdimini gerçekleştirmeye başlayalım.
Söyle. Tamam başkanlarım şimdi Gençlik Spor Müdürüm bir konuşma yapacaktır. Bir de Amatör Federasyon Başkanı.
Başkanım söylediler, ben sizden sonra konuşma olmaz da patron konuştu diye ben dedim zaten.
Peki nasıl istersen? Yok canım, onu ayarladık. Ama gönüller bir. Sorun yok.
Eyvallah.
Hepinizin adını alıyorum mesajını. Evet buyurun.
O zaman başkanım biz çeklerimizin takdimine geçelim. İlk önce bölgesel amatör lig takımlarından başlayacağız. Tekirdağ Spor, Sayın Mülayim Kuru, Başkanımız, Kulüp Başkanı. Buyurun efendim. Değerli Başkanımız, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak, Tekirdağ Spor Kulübümüze çekini, nakdi yardım çekini takdim ediyorlar efendim.
Buradayız başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Efendim bir diğer kulübümüz Çerkezköy 1911 Doğan Spor Kulübü. Kulüp Başkanımız Murat Yiğit Aslan. Çeklerini almak üzere.
Buradayız efendim.
Ve Bal Ligi'ndeki son spor kulübümüz Kapaklı Spor, Nizamettin Çoban. Dernek Başkanımız, kulüp başkanımız buyurun efendim. Kapaklı Spor Kulübümüzde de hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Başkanım Bal Ligi'nden sonra süper amatör küme takımlarımıza geçiyoruz. Muratlı Belediye Spor Kulübü yoldalardı ama katıldılar mı aramıza? Hoş geldiniz efendim, buyurun. Süper amatör küme kulüplerimize de 50'şer bin TL'lik nakdi yardım çekimizi takdim ediyoruz. Kapaklı Site Spor.
Buyurun.
Tamam. Ersan Karamehmetoğlu. Burada mısınız başkanım? Buyurun.
Hayırlı olsun. Güle güle hayırlı
Efendim Çorlu Spor 1947 Kulübü Yusuf Gümüş. Buyurun başkanım.
Tekrar tebrik ederiz. Başarılar dileriz.
Buradayız efendim.
Efendim o zaman çek takdimimizin devamı için İl Gençlik Spor İl Müdürümüzü davet edeceğiz. Bizleri onurlandırırsanız çok mutlu oluruz. Karadeniz Gençlik Spor Kulübü Kulüp Başkanımız Ali Karaduman. Buyurun efendim.
Buradayız efendim.
Çorlu Kültür Spor.
Evet, bir tane daha.
Bir tane daha alacağız Sayın İl Müdürüm. Emin Levent Meriç. Değerli kulüp başkanımız buradalar mı? Çok teşekkür ediyoruz Sayın Müdürüm. Çok sağ olun. Efendim, Amatör Spor Kulüpleri Federasyon Başkanımızı davet ediyorum çek takdimi için. 1461 Karadeniz Spor Kulübü Kulüp Başkanımız Sayın Turgay Tarhanacı.
Başkanım ortaya alalım.
Başkanım sizi böyle alalım.
Buradayız başkanım. Bir saniye.
Şarköy Spor Kulübü Özgür Öztürk Kulüp Başkanımız.
Buradayız efendim.
Sayın Federasyon Başkanımız çok teşekkür ederiz. Bizleri onurlandınız efendim. Çeklerimizin takdiminin devamı için Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterimiz Sayın Fatih Ünsal'ı sahneye davet edeceğim. Tekirdağ 100. Yıl Spor Kulübü Kulüp Başkanımız Sayın Ekrem Daş'tan.
Evet. Buradayız efendim.
Ergene Gücü Ulaş Spor Kulüp Başkanımız Sayın Kenan Çabuker.
Buradayız efendim.
Çorlu Pazar Spor Kulübü Kulüp Başkanımız Sayın Kenan Alkanat.
Buradayız efendim.
Güzel bir çok güzel.
Sayın Genel Sekreterim çok teşekkür ediyorum. Şimdi aslında 3-4 tane daha kulübümüz var. Fakat sanırım yoldalardı. Benim en son edindiğim bilgi oydu. Gelen Sağlamtaş burada mısınız? Süper. O zaman Sağlamtaş Spor Kulübü buyurun Sayın Genel Sekreterim. Evet. Sayın Recep Deniz. Buyurun efendim. Tamam.
Buradayız efendim.
Yönetiminden temsili olarak beyefendiye çekini takdim ediyoruz. Efendim ben diğer kulüplerimizi söyleyeyim. Biz programa başlarken aramızda yoklardı ama Saray Spor 1953 gelmedi. Sağlamtaş Spor'u verdik. Malkara 14 Kasım Spor yok. Kızılpınar Spor o da yok. Tamam, kendilerine çekleri daha sonra takdim edilecektir. Başkanım biz çekleri dağıttık ama hediyeleriniz, sürprizleriniz bitmiyor. Sizi sahneye rica edebilir miyim tekrardan? Ergene Gücü Ulaş Spor Kulübü Yönetim Kurulu ve değerli başkanımız.
Çabuk nerede? Gel bakalım çabuk. Hoş geldiniz efendim.
Başkanım Ersin benim kardeşim, çok selamları var size.
Sağ olun. Biliyorum, biliyorum. Ben de selam söyle.
Olsun başkanım. Valla geciktim biraz ama
Ben de orada gelemedim ama şey yok,
ya o yeni bebek oldu, o pek şey yapamıyor.
oldu mu efendim?
Oldu oldu, kızımız oldu.
Hiç haber vermemiştim onu.
Buradayız efendim.
Çok teşekkür ederim.
Katkılarından
Yeni görüşler buraya geleceğim ben gene.
beklerim her zaman.
Tamam mı?
Sayın Protokol, değerli katılımcılarımız, sporcularımız ve spor sevenlerimiz, değerli kulüp başkanlarımız ve yönetim kurulu üyelerimiz, programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Böylesine güzel bir günde samimi bir ortamda birlikte olduğumuz için Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Başkanı